Arkadaşlar merhaba. Bugün babamla çıtır tavuk yapacağız.
Evet, Demir'le beraber çıtır tavuk yapacağız bugün.
Başaracağız bunu.
Size çıtır tavuk yapmanın en özel inceliklerini anlatacağım.
Evet, keyifsizden daha iyi olacak.
Evet, buna eminiz.
Eminiz. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum atmayı da unutmayın. Geçelim.
Evet. Öncelikle burada ilk önce söyleyeceğimiz konu şu. Tavuğu doğrarken yaptığımız parçaların kalınlıkları. Doğru mu Demir?
Hı hı.
Çok kalın yaparsak içini pişiremeyiz.
Hı hı.
Gel yanıma. İçini eğer pişiremezsek de bu sefer dışını yakarız.
Hı hı.
Dışındaki çıtırların da yenilebilir olması gerekiyor.
Hı hı.
Püf noktamız burada. Çıtır tavuğun birinci noktası bu.
Gelin arkadaşlar.
Etlerimizi hazırlarken pause. Pause.
Kesmeyi göstereyim. Arkadaşlar şimdi kesme.
Evet, fazla yerlerini alıyoruz. Bazen kemikli çıkabiliyor. Kanlı filan taraflarını da alıyoruz. Bunları atıyoruz. Yemeyeceğiz.
Hı hı.
Lezzetimizden ödün vermiyoruz.
O yüzden abi.
Kalın bir parça. Eline bıçağı yaklaştırmayacaksın, tamam mı?
Hı hı.
Elini kesebilirsin çünkü. Anladın mı?
Abi ne yapıyorsun?
Sus.
Hı
Kesebilirsin. Kesmemen için. Bu elini niye tutuyorsun?
hı.
Parçayı tutmak için.
Hı hı.
Ve Demir'e tavuk kesmeyi öğretiyoruz. Tuttun mu bıçağı sıkıca?
Hı hı.
Evet. Sürterek kesiyoruz. İleri, geri. İleri, geri. Çok güzel. Bak, parça bir hazır. Atıyoruz. Diğer bir parça. Şu parmağını çek, bıçağın altına girmeyecek elin. Şuraya. Yukarıdan. Elini çok yaklaştırmadan. Gördün mü? Evet.
Arkadaşlar şimdi içine ne ekleneceklerini söylüyorum. Çıtır pane harcı, sade kompleks, Doritos, şinitsel pane harcı. Bunların hepsini ezeceğiz. Bir şunların ikisini ezip buraya koyacağız ve bandıracağız.
Karıştıracağız. Evet, buradaki amacımız piyasada normal bildiğimiz çıtır pane harcı, Knorr'un. Bunu daha çıtır hale getirmek için, çünkü Demir bunu daha çok seviyor. Mısır gevreği kullanıyoruz.
Baharatlarını sevdiğimiz yeşil Doritos kullanıyoruz. Biraz da şinitsel harcı kullanacağız. Çok az. Neden? Onun içindeki bu sarımsak vesaire farklı tozlarla güzel bir aroması var. Bu aromadan da katacağız. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde tam istediğimiz lezzete ulaşıyoruz.
Arkadaşlar ekstra baharatlarımız olarak böyle baharatlarımız var. Bir karabiber, yumurta.
Karabiber tavuğumuza katacağız. Kırmızı toz biber tatlı
Evet.
ve biraz da kimyon. Biraz da kimyon.
Ama,
Bunları tavuk harcı için kullanacağız.
ama arkadaşlar ilk başta yumurtaya da bandırmamız lazım. Yoksa hiçbiri yapışmaz.
Evet. O birazdan.
Hı.
Sabırlı ol. Şimdi çıtıra başlayalım.
Abone olun.
<laughs> Çıtır pane harcımızı dök bakalım Demir. Hepsini dök içine. Yanlış yaptık. Dur. <laughs>
Ben de
Bak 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 bak.
Bak bak bak. Bir de küçüğümüz var.
hani arkadaşlar da Timur yanımıza gelsin.
Tamam. Sen gel kucağıma babiş.
Timur gel.
Gel.
Gel. Timur sen de videoda ol. Hemen. Hemen gel.
Gel videoya gir.
Ne?
Gel. Gel babacığım. Hoppa. İşte bu da bizim küçüğümüz, Timur'umuz.
Çekiyor. Arkadaşlar işte bu da benim kardeşim.
Timur. <laughs>
Arkadaşlar şimdi bunların hepsini eziyoruz.
Evet. Önce cornflakes'i koyuyoruz.
Koyuyoruz, eziyoruz.
İç, içine koy. Evet. Orada ezmeye başla bakalım.
Ben yapmıyorum.
Timur da yapsın.
Ben
Timur da yapsın.
Ben
Timur da ezecek.
Arkadaşlar Timur küstü. O yüzden biz devam edelim. Ama bence şarkı etmeye gerek yok. Arkadaşlar sizin, sizin için bu kadar uğraşıyoruz. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Abone olmazsanız siz de ayıp edersiniz.
<laughs> Şimdi kardeşler nasıl yapar? Her işi paylaşırlar. Şimdi biraz da Timur yapacak.
Al arkadaş.
Yap bakalım Timur. Ez bakalım. Çıtır çıtır. Hı. Hı. Ez şunlar bak kırılmamış. Heh. Evet. Aferin sana. Güçlü Timur.
Hı, olmuş. Olmuş mu?
Hı hı.
Tamam.
Biraz az.
Biraz şundan koyalım şimdi.
Çekten koyar.
Hepsini koymayayım mı baba?
Biraz bundan. Çok olabilir. Şu kadar yeterli.
Birleşiyoruz şimdi.
Evet, şimdi bunu eziyoruz.
Arkadaşlar.
Hı.
Bence arkadaşlar benim ezmem lazım.
Yavaş vur. Timur direkt kırmaya dökmeye oynuyor. Ama.
Bacağını kestik.
Hı.
Aslında ben yaparsam daha iyi olur.
Kafasını kestik bir de.
Ama Timur yapıyor. Timur üzülmesin diye arkadaşlar.
Ağzını burnunu kestik.
Bacağını kestik, kafasını kestik, ağzını burnunu kestik. Sen de
Arkadaşlar siz isterseniz böyle kırma şeyleriniz varsa bizim o kırma şeyimizden olmadığı için bardak kullanıyoruz. Size de tavsiye ederiz. Daha güçlü.
ezildi mi hepsi?
Şimdi bitti.
Tamam.
Ve şimdi pane harcını yavaş.
Şinitsel harcını koyuyoruz.
Şimdi
Tat vermesi için farklı bir tat alıyoruz bundan. Seviyoruz. Dökelim hepsini.
hepsini.
Evet. Alalım. Çıtır pane harcını dökelim.
Ve arkadaşlar ve şimdi böyle yapıyoruz. Üst, üstünden de böyle kırmak isterseniz bizim taktiklerimiz böyle. Yani bundan bir tat kazandırmıyoruz da. Sadece benim taktiğim.
Evet. Son bir baba dokunuşu yapalım. Baba kontrolü bakalım olmuş mu? Evet, güzel.
Baharatları şimdi mi döküyoruz?
Baharatları tavuğa dökeceğiz.
Hmm. Arkadaşlar şimdi de yumurtaya geçiyoruz.
Evet, harcımız hazır. Şimdi yumurta.
Neden benim şeylerimi koyduk? Arkadaşlar yumurtalarımızı kırdık.
Hı?
Karıştırayım mı?
Karıştır.
Arkadaşlar şimdi karıştırıyoruz.
Şöyle. Hadi çırp.
Arkadaşlar siz istediğiniz gibi karıştırın. İsterseniz her şeyi kullanabilirsiniz.
Çekiyor musun annesi?
Evet.
Timur nasıl karıştırıyorsun? Evet.
Ben de o sırada bunu karıştırayım.
Tamam. Karıştır bakalım. Fıtır fıtır fıtır.
Hani arada bir yanıma gel, beni de göster burada.
Daha çift koymadık ki.
Cips öbür tarafa koyacağız. Buna şimdi kendini bunu karıştıracağız.
Anne arada bir benim de.
Ama hepsini döktünüz ya.
Evet, şimdi tavukları buna bulayacağız.
Ha?
Karıştır, karıştır, karıştır. Fıtır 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 fıtır.
Hadi şimdi gel.
Evet.
Ben de burada yapıyorum.
Bitti.
Timur orada yumurtaları karıştırırken ben de burada tadı bayağı bir iyi olsun diye bunu
Dur şimdi bunu buraya koyalım. Bunları kaldıralım.
Bilmem.
kullanıyoruz.
Bir
Ben bilmem ki. Ben, ben.
tavuk.
Tavuk nasıl tavuk?
Arkadaşlar siz bunun taktiği yapın.
Kek mi yapıyoruz?
<laughs> Tavuk yapıyoruz.
Bu ne yapıyorum bilmiyorum.
Kek mi yapıyorsunuz?
Sihir gibi bir şey.
Para yapmıyorsunuz.
Elimde dümdüz tutması.
Çıtır tavuk yapacağız.
Kek mi yapıyorsunuz? Yapıyorlar.
Çıtır tavuk.
Arkadaşlar babam şimdi baharatları koyacak ve karıştıracak. Babama geçelim. Huy.
Biraz kimyon katalım. Adanalı olduğumuz için biraz baharatı seviyoruz. Bol koyuyoruz değil mi Demir? Evet. Evet ve karabiber.
Bu ne?
Dök dök. Tuzumuz.
Tuzsuz, tuz.
Şey, e, kaya tuzumuz. Yukarıda mı orada mı? Evet Demir, çevir bakalım içini. Şöyle sürekli.
Öyle mi?
Hı hı.
Erittim mi şey?
<laughs> Takıldı mı?
Saçmalık.
Dur dur dur. Tam yeterli. Kaldır.
Karıştırma işine bakalım, belki çok zorlanmıyorsa arkadaşlar çok zorlanmıyorsa belki ben de yapabilirim.
Siz baharat, <clears throat> baharatı biraz daha az kullanabilirsiniz.
Evet, biz çok baharat.
Biz biraz abartmışız.
Biz seni de çok seviyoruz.
Olsun, biz Adanalıyız.
<laughs>
Adana'da böyle yiyoruz.
Merhaba.
Seviyoruz.
Arkadaşlar biraz karanlık olmuş olabilir.
Bir çocuk var burada da ışıkları <laughs> kapatıyor.
Arkadaşlar başladı. Şimdi ben de karıştırıyorum bir yandan. Ben de babamı bekliyorum. Babam da hava almaya çıktı arkadaşlar balkona.
Arkadaşlar Adana'da sonbahar geldi geldi diyoruz da biz de yazın körü gibiyiz. Yani. Ya baba bunlara neden az var? Abi ne oluyor?
Hadi. Evet, yumurtaya buluyoruz. Tamam, suyunu süzdür biraz, yumurtası aksın.
Arkadaşlar
Tamam, şimdi harcın içine
nerede içine?
çeviriyoruz. Güzel. Tamam, şimdi gidebilir. Dikkat et. Çocuklar bunu evde denemeyin. Demir de babasının kontrolünde yapıyor.
Denemeyin.
Evet. İlk tavuğumuz gitti.
Şimdi heh, onu da yapalım. O benimki.
Şimdi burada güzel bir teknik şu. Sağ tarafa attıktan sonra elimizin solu kuru kalabilir. Kuru elimizde sürekli harcı kullanabiliriz.
Ya ben elimi yıkıyorum.
Yıka babacığım.
Ben sadece
Burada Demir'in sevdiği dubleks dediğimiz iki kat var.
Arkadaşlar biraz karanlık oldu. Durun bekleyin. Bazen aslında bunu küçük şeyde yapıyorsun değil mi? Bugünlük tavada. Ben bir gidip bakayım.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar şimdi tam böyle oldu.
Uğur açtı değil mi? Ha, tamam gel.
Arkadaşlar şimdi bu tam zamanda böyle olduğunda çıkarmanız lazım. Yoksa direkt yanar pıtar kızar olur.
Evet. Çıtır çıtır tavuklarımız geliyor.
Evet arkadaşlar.
Buradaki püf nokta, tavuğu çok kurutursak çıtırın da bir manası kalmıyor. Tavuğun da tam böyle kurumadan çıkması gerekiyor. Eğer öyle olursa hem çıtırda hem tavukta mükemmel lezzeti yakalarız.
Hı hı.
Altın rengi dedikleri muhabbet de bu işte. Biz şimdi bu tavuklarımızı tatmaya gidiyoruz. Deneyen herkese de afiyet olsun. Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, görüşürüz.
Demir de yavaş.